Merhaba arkadaşlar. İkinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlerle ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet, birinci sorumuz burada. Soruyu bir okuyalım. A ve B gerçel sayıları için iki tane eşitlik verilmiş. Bu eşitliklere göre A çarpı B çarpımı kaçtır diye soruyor. Evet, şimdi arkadaşlar burada şunu içler dışlar çarpımı yaz yapalım ve buraya yazalım. A eksi bir eşittir üç B artı üç oldu. Şimdi ben üç B'yi buraya atayım, biri de buraya atayım. O zaman A eksi üç B eşittir dört olur. Bu böyle dursun. Şimdi ikinci denkleme gelelim. İkinci denklem iki kare farkı bir ifade. O zaman iki kare farkı özdeşliğinden faydalanarak çarpanları ayıralım. O zaman A eksi üç B çarpı A artı üç B şeklinde yazdım. O da eşittir kırk. Şimdi A eksi üç B yerine dört yazarsam dört çarpı A artı üç B olur. Eşittir kırk. Buradan A artı üç B eşittir on olur. A eksi üç B ile bunun altına yazalım. O da dörttü. Taraf tarafa toplarsak buradan artı üç B ile eksi üç B gider. Geriye kalanları toplarsak burası iki A eşittir on dört. A da buradan yedi olarak bulunur. Şimdi birinci denklemde A gördüğümüz yere yedi yazalım. yedi artı üç B eşittir on. Buradan üç B eşittir üç olur. B de bir olarak bulunur. A'yı da B'yi de bulduk. A yedi, B de bir. Şimdi bizden sorulan neydi? A çarpı B. A çarpı B o da eşittir yedi çarpı bir, yedi olur. Cevap A seçeneği olacak. İkinci sorumuz bu şekilde. İki tane eşitlik verilmiş. Bu eşitliklere göre A ile B'nin toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada şu ikinci ifade iki kare farkı şeklinde bir ifade. Onu iki kare farkı özdeşliğinden faydalanarak çarpanlara ayıralım. O zaman şöyle yazarım. üç A eksi iki B çarpı üç A artı iki B eşittir yüz sekiz. Şimdi üç A artı iki B on sekize eşit. Bunun yerine on sekiz yazarsam üç A eksi iki B çarpı on sekiz eşittir yüz sekiz olur. Her tarafı on sekize bölersem üç A eksi iki B eşittir yüz sekizi on sekize bölersem altı. Ve üç A artı iki B de on sekizdi. Bunu da altına yazayım. üç A artı iki B eşittir on sekiz. Şimdi taraf tarafa toplarsak artı iki B ile eksi iki B gider. Geriye kalanları toplayalım. Sol tarafta altı A eşittir. Sağ taraftakilerini toplarsak yirmi dört. Buradan A eşittir dört olarak bulunur. Şimdi bulduğumuz bu değeri ikinci eşitlikte yerine yazarsak üç çarpı dört artı iki B eşittir on sekiz olur. iki B eşittir üç ile dördü çarptım on iki, karşıya attım. Eksi on iki olarak ve çıkardım altı oldu. Buradan da B eşittir üç olarak bulundu. A'yı da B'yi de bulduk bu şekilde. Şimdi de A artı B soruluyor. dört artı üç o da eşittir yedi olur arkadaşlar. A seçeneği doğrudur. Üçüncü soru A ve B pozitif tam sayıları için böyle iki tane eşitlik verilmiş ve bu eşitliklere göre A ile B'nin çarpımı kaçtır diye soruyor. Şimdi burada da ne yapalım? Şöyle ikinci eksiyle çarpıp sonra taraf tarafa toplayalım. Bakalım ne çıkacak. A kare eksi iki B'yi olduğu gibi yazalım. kırk bir. Eksi iki A eksi B kare eşittir eksi otuz yazdım. Şimdi bunları taraf tarafa toplarsak A kare eksi B kareyi şunun yanına yazayım. Eksi iki A eksi iki B o da eşittir. Sağ tarafı toplarsak burası da on bir olur. Şimdi burası iki kare farkı. O halde bunu iki kare farkı özdeşliğinden faydalanarak A eksi B çarpı A artı B şeklinde çarpanları ayırdık. Şu sağ tarafı da eksi iki parantezine alırsam burası da A artı B olur. Eşittir on bir. Şimdi burada Bakınız şurada A artı B, burada da A artı B ortak. O halde ortak çarpan parantezini alalım. A artı B ortak çarpan parantezini alırsak burada A eksi B eksi iki eşittir on bir olur. Şimdi diyor ki A ile B pozitif tam sayılar. İki pozitif tam sayının toplamı da farkı da yine tam sayıdır. Dolayısıyla şurası bir pozitif tam sayı, burası da bir, bir tam sayı olacak. Bu iki tam sayının çarpımı on birmiş. İki tam sayının çarpımının on bir olması demek on bir çarpı diğeri de bir demektir. A artı B on birdir. A eksi B eksi iki de birdir burada arkadaşlar. Bunu buraya atarsam A eksi B eşittir üç olur. Bunu da bunun altına yazayım. Eşittir üç. Buradan taraf tarafa toplarsak iki A eşittir on dört. A buradan yedi olarak bulundu. Birinci ifadede A yerine yedi yazarsam yedi artı B eşittir on bir. B de buradan dört olarak bulunur. A'yı da B'yi de bulduk böylelikle. Şimdi bizden sorulan neydi? A çarpı B, A çarpı B o da eşittir. yedi çarpı dört, yirmi sekiz olur. Cevap B seçeneğidir. Dördüncü soru bu şekilde. Bu ifadenin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bunu bir gruplandıralım. Yani şurayı bir grup yapayım. O zaman şunu şöyle yazayım. X kare eksi dört x y artı dört y kare. Şunu da x ile eksi iki y'nin yerini değiştirerek şöyle yazayım. X eksi iki y eksi üç olsun. Şurası x eksi iki y'nin karesinin açılımıdır. Artı x eksi iki y eksi üç. Şimdi şu verilen ifadeye bakarsak x eksi iki y üçe eşitmiş. O zaman getirip burada x eksi y gördüğümüz yerlere üç yazarsak, buraya üç yazarsam üçün karesi olur. Artı buraya da üç yazarsam artı üç ve eksi üç. Bu ifadenin sonucu dokuz bulunur. Cevap D olacak. Beşinci soru bu şekilde. X ve Y birer gerçel sayı olmak üzere İki tane eşitlik verilmiş. Bu eşitliklere göre x artı y toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada e, yok etme yöntemi pek uygulanamaz. Yerine yazma yöntemi de kullanılamaz gibi görünüyor. O zaman ne yapalım? Biz taraf tarafa ya toplayalım ya da çıkaralım. Toplayalım, şöyle toplayalım. Şimdi o zaman şöyle olacaktır. X kare artı y kare eksi dört y eksi iki x, sağ tarafı toplarsak eksi beş olur. Şimdi x'li y'li terimleri yan yana gelecek şekilde yazayım. X kare eksi iki x artı y kare eksi dört y. Şu eksi beşi de bu tarafa atayım. Artı beş eşittir sıfır olsun. beşi ben dört artı bir şeklinde yazarsam artı dört artı bir. Bu bir de buraya getirirsem, yani şöyle olursa x kare eksi iki x artı bir artı y kare eksi dört y artı dört eşit sıfır şeklinde yazarsam, bakınız şurası bir tam kare oluyor. Yani x eksi birin karesinin açılımı. Şurası da bir tam kare. Bu da y eksi ikinin karesinin açılımıdır. O halde yazalım. X eksi birin karesi artı şurası da y eksi ikinin karesi eşittir sıfır. İki tane tam kare ifadenin toplamı, yani iki tane kareli ifadenin toplamı sıfır. Bunun anlamı da şudur. Burası da sıfır olacak. Burası da sıfır olacak demektir. Başka hiçbir durumda sıfır olmaz. O halde x eksi bir eşit sıfır ise buradan x eşittir bir olarak bulunur. Y eksi iki eşit sıfır ise y de buradan iki olarak bulunur. X artı y de üç olur. Cevap A seçeneği olacaktır. Altıncı sorumuz bu şekilde. Şimdi iki tane eşitlik vermiş. Bu eşitliklere göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada da burada şöyle yapalım. Bu ifadeyi x ile çarparsam ben şöyle olacaktır. X ile x küpü çarptım. X üzeri dört oldu. X ile eksi iki y'yi çarptım. Eksi iki x y eşittir. X ile yediyi çarptım. yedi x oldu. Bakın şu ifadeyle şu ifade aynı oldu. O zaman ben bunun yerine yirmi bir yazarsam yirmi bir eşittir yedi x. Her tarafı yediye bölersem x eşittir üç olarak bulunur. Cevap A'dır. Yedinci soru bu şekilde. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere. A ve B pozitif tam sayılar. Bunu unutmayalım. A ile B pozitif tam sayılarmış. Ve A kare eksi iki A B eksi üç B kare eşittir sıfır olduğuna göre A artı B toplamının en küçük değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi burada bir tane denklem var sadece. İki tane bilinmeyen var. Şimdi bu A'ya göre ikinci dereceden bir denklemdir. O halde şöyle yazayım şuraya: A kare eksi iki A B eksi üç B kare eşittir sıfır. Bunu son terimin çarpanlarından çarpanlara ayıralım. Burası A A olur. Şurayı da eksi üç B karenin çarpanları eksi üç B ile artı B yaparsam ve bunları şöyle çapraz olarak çarpıp topladığımda ortadaki terimi veriyorsa doğrudur. Çarpalım. Eksi üç A B artı A B, o da eşittir eksi iki A B. Demek ki doğru ayırdık. O halde ben bu ifadeyi şu şekilde yazabilirim. A eksi üç B çarpı A artı B eşittir sıfır. Buradan da A eksi üç B eşittir sıfır veya A artı B eşittir sıfırdır. A ile B pozitif tam sayılar olduğu için iki tane pozitif tam sayının toplamı sıfır olamaz. Yani A artı B sıfıra eşit değildir. O zaman A eksi üç B sıfıra eşittir. Buradan da bunu karşıya atarsam A üç B'dir. Şimdi bizden ne soruluyordu? A ile B'nin toplamının en küçük değeri, A ve B de pozitif tam sayılar. En küçük olması için B'yi en küçük pozitif tam sayı olarak seçersem bir, o zaman A üç olur. B'yi de bir seçtik. O halde A artı B toplamı da A artı B de dört olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir. Sekizinci soru bu şekilde, soruyu bir okuyalım. A ve B birbirinden farklı gerçel sayılar olmak üzere böyle iki tane eşitlik verilmiş. Bu eşitliklere göre A kare artı B kare toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar ne yapabiliriz? Burada bu sabit terimleri yok etmeye çalışalım. Artı yedileri. Örneğin ben bu alttakini eksiyle çarparsam Birinci ifadeyi aynen yazayım. iki a kare eşittir dört b artı yedi. İkinciyi de eksi ile çarparak eksi iki b kare eşittir eksi dört a eksi yedi oldu. Bunları taraf tarafa toplarsam şöyle iki a kare eksi iki b kare eşittir. yediler gitti. Burası da eksi dört a artı dört b oldu. Şimdi burayı iki parantezine alayım. A kare eksi b kare olur. Bu sağ tarafı da eksi dört parantezine alırsak a eksi b olur. Şimdi şu iki kare farkıdır. Bunu da iki kare farkı özelliğinden faydalanarak çarpanlara ayıralım. iki çarpı a eksi b çarpı a artı b eşittir. Eksi dört çarpı a eksi b yazdık. Şimdi bunlar a ile b birbirinden farklı gerçel sayılar olduğu için a eksi b sıfırdan farklıdır. Dolayısıyla a eksi b'ye her iki tarafını bölebilirim. O zaman bunlar sadeleşti. Her iki tarafı a eksi b'ye böldüğüm zaman geriye kalanları yazalım. Şurası iki, a artı b kaldı. Eşittir. Şurada da eksi dört oldu. Her iki tarafı ikiye bölersem a artı b eşittir eksi iki olarak bulundu. A artı b'yi bulduk sadece. Şimdi de a kare artı b kareye henüz gelmedik. Şimdi de ne yapalım arkadaşlar? Şurayı bir de taraf tarafa toplayalım. Şöyle toplayalım. Bu aşağıya yazıyorum. iki a kare artı iki b kare eşittir dört a artı dört b artı on dört olsun. Burayı iki parantezine aldım. A kare artı b kare eşittir. Şurada dört çarpı a artı b artı on dört oldu. A artı b'nin değerini eksi iki olarak bulmuştuk. Buraya eksi iki yazar. dört ile çarparsak burası eksi sekiz olur. on dört ile toplarsam altı olur. Yani iki tane a kare artı b kare eşittir altı olur. Buradan da a kare artı b kare her iki tarafı ikiye bölersem üç olarak bulunur. Yani cevap üç olacak. C seçeneği doğrudur. Dokuzuncu soru bu şekilde. A ve B birbirinden farklı gerçek sayılar olmak üzere iki tane eşitlik veriliyor. Buna göre A çarpı B çarpımı kaçtır diye soruyor. Yine bir önceki soruda olduğu gibi buradaki sabit sayıları yok etmeye çalışalım. Bunu eksiyle çarpayım.
Birinci ifadeyi yazalım. A kare eşittir elli yedi eksi sekiz B olsun. İkinci ifade, ifadeyle eksiyle çarptık şöyle. Eksi B kare eşittir eksi elli yedi artı sekiz A. Taraf tarafa toplayalım şimdi bunları. Burası A kare eksi B kare oldu. Eşittir. elli yediler birbirini götürdü. Burada da sekiz A eksi sekiz B kaldı. Şimdi burası iki kare farkıdır. İki kare farkı özdeşliğinden faydalanarak çarpanları ayıralım. Şöyle yazdım. A artı B. Şurayı da sekiz parantezine alırsak A eksi B olur. Şimdi bunlar birbirinden farklı sayılar olduğu için A eksi B sıfırdan farklıdır. Dolayısıyla her iki tarafı A eksi B'ye bölebilirim. O zaman şunlar sadeleşir. Şimdi geriye ne kaldı? A artı B eşittir sekiz kaldı. Şimdi A artı B'yi bulduk. Ee, başka ne yapalım? Bir de yine taraf tarafa toplayalım bakalım. Şurayı sileyim. Bir de toplayalım. O zaman şuraya yazıyorum. A kare artı B kare eşittir elli yedi ile elli yediyi topladım yüz on dört eksi sekiz A eksi sekiz B oldu. Şimdi burayı da şöyle yazayım. Bu eksi sekiz A eksi sekiz B'yi eksi sekiz parantezine alırsak A artı B olur. A artı B de sekizdir. Yani şurası altmış dört olacak. yüz on dört eksi altmış dört. Şurası altmış dört olacak arkadaşlar. Önünde de eksi var. A kare artı B kare oldu. Buradan A kare artı B kare eşittir elli olarak bulduk. A kare artı B kareyi de bulduk. Şimdi A çarpı B'yi hala bulamadık. Şimdi bu A artı B'nin her iki tarafının karesini alayım burada da. Şöyle yapayım. A kare artı iki A B artı B kare eşittir altmış dört. Şimdi A kare ile B karenin toplamı verilmiş elli bulduk yani. Artı iki A B eşittir altmış dört. Buradan iki A B eşittir. Bunu buraya attım çıkardım on dört. A çarpı B buradan yedi olarak bulunur. Cevap B olacak. onuncu soru. A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere A çarpı B eşittir A bölü B eşittir A eksi B olduğuna göre diyor. A artı B toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi Ne yapalım? Birinci ve ikinci eşitlikleri yazalım şuraya. A çarpı B eşittir A bölü B. Şimdi A da B de sıfırdan farklı sayılar olduğu için buradan her tarafı A'ya bölersem A'lar sadeleşir. O zaman burada B eşittir bir bölü B kaldı. Bunu da buraya çarpan olarak attım. B kare eşittir bir. Buradan her iki tarafın karekökü alınırsa B eşittir artı eksi bir olarak bulunur. Bunu da şöyle yazalım. B'nin birinci değeri bir, B'nin ikinci değeri de eksi bir olsun. Şimdi de bir ile üçüncü eşitlikleri yazalım. A çarpı B eşittir A eksi B. B'nin yerine bir yazalım. Bakalım sağlıyor mu? bir yazdım. A çarpı bir eşittir A eksi bir. Buradan A eşittir A eksi bir. Bu A'yı da bu tarafa attım. A'dan A çıkardım. sıfır oldu. Eşittir eksi bir. sıfır eksi bire eşit değildir. Buradan çözüm kümesi boş küme geldi. Bunun çözüm kümesi yok. Demek ki B bire eşit değil. B'nin yerine şimdi eksi bir yazalım. A çarpı, yani şu ifadede eksi bir yazıyorum. Eksi bir eşittir A eksi eksi bir yazdım. Buradan burası eksi A eşittir A artı bir oldu. Bunu da bu tarafa attım. Eksi iki A eşittir bir. Buradan A eşittir eksi bir bölü iki oldu. Evet, B eksi bir iken A eksi bir bölü iki oluyormuş. O zaman A artı B o da eşittir eksi bir bölü iki eksi bir. Payda eşitlenir işlemler yapılırsa eksi üç bölü iki olarak bulunur. Cevap A. on birinci soru. Birbirinden farklı A, B ve C gerçel sayıları için iki tane eşitlik verilmiş. Buna göre B artı C toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada da ne yapalım? Taraf tarafa toplayalım. Şuraya yazıyorum. A artı B kare artı B eksi C kare eşittir A artı C. Şimdi buradan A kareler gider. Geriye kalanları yazalım. Şunları iki kare farkı olacak şekilde yan yana getireyim. Artı B eşittir C olsun. Şunu buraya atayım. Şunları da iki kare farkı özelliğinden faydalanarak çarpanları ayırayım. B eksi C çarpı B artı C eşittir C eksi B olsun.
Şimdi şu sağ tarafı da B eksi C, şurayı tekrar yazayım. B artı C eşittir. Eksi parantezini alayım. B eksi C olsun. Şimdi burada her iki tarafı B eksi C'ye bölersem, şöyle sadeleştirirsem burada B artı C eşittir eksi bir kalır. Cevap eksi birdir. Yani B seçeneği. on ikinci soru bu şekilde. Birden farklı A ve B pozitif gerçel sayıları için eşitlikler verilmiş. Buna göre B kaçtır diye soruluyor. Şimdi burada da ne yapalım? Taraf tarafa çarpalım. Şöyle olacaktır o halde. A çarpı B çarpı A bölü B. Sol taraf böyle. Sağ tarafta A üzeri B çarpı A üzeri iki B oldu. Şimdi şurada şu B'leri sadeleştirebilirim. Burada A çarpı A, A kare olur. Eşittir. Bunların da tabanları eşit, üstlerini toplarsak A üzeri üç B olacaktır. Bunların tabanları eşitse üstleri de eşit olacaktır. O halde üç B eşittir iki yazarsam buradan B eşittir iki bölü üç olarak bulunur. Cevap A seçeneği. on üçüncü soru böyle. A ve B gerçel sayıları için iki tane eşitlik verilmiş. Buna göre A çarpı B çarpımı kaçtır diye soruyor. O zaman aldık kalemi elimize. Şöyle yapalım. İçler dışlar çarpımı yapayım şunu. iki A eksi iki eşittir B artı üç oldu. Bu B'yi bu tarafa, ikiyi buraya atayım. O zaman iki A eksi B eşittir beş oldu. Bu burada dursun. Şimdi bu ikinci ifadede iki kare farkı şeklinde bir ifade. Bunu da iki kare farkından faydalanarak çarpanları ayıralım. iki A eksi B çarpı iki A artı B yazdım. Eşittir elli beş. Şimdi iki A eksi B yerine beş yazalım. beş çarpı iki A artı B eşittir elli beş oldu. Buradan iki A artı B eşittir. Her iki tarafı beşe bölersem on bir olur. iki A eksi B de beşti. Onu da altına yazdım şöyle. Taraf tarafa toplarsak B'ler gider. Buradan dört A eşittir on altı, A buradan dört olarak bulunur. Birinci ifadede A yerine dört yazarsam iki çarpı dört artı B eşittir on bir. Buradan sekiz artı B eşittir on bir olur. B de buradan üç olarak bulunur.
A'yı da B'yi de bulduk. Şimdi de ne isteniyor bizden? A çarpı B. A çarpı B o da eşittir dört çarpı üç on iki olarak bulunur. Cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Böylelikle bir testimizin daha sonuna geldik. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, altına yorum yazmayı unutmayın. Bir başka derste görüşünceye kadar hoşça kalın.